Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hani dedik ya musallat nasıl geliyor diye. Yani bazı durumlar var, sebepleri var, onları anlatıyoruz. Şimdi değerli kardeşlerim, işte e, cinlerin yiyecekleri var. E, onlarla da oynamayacağız, hakaret etmeyeceğiz bu yiyeceklere. Mesela nedir? Kül, efendim e, tezek, kemik. Bunlar cinlerin yiyecekleridir. E, bir de şey var, e, pirinç pilavı vardır. Onu da severler cinler. Şimdi mesela e, külü ele alalım. Bazı, bazıları küle e, ne yapıyor? Tükürüyor. Bu hakarettir. Küle tükürmek. Hani sobada yaktığımız kül var ya, sobanın odun kül, külü, kömür külü. Bu küller onların yiyecekleridir. O külle oynuyorsun veya işte ona tükürüyorsun veya işte karıştırıyorsun veya efendim ona su döküyorsun. Sıcak su falan, soğuk su da olur. Fark etmiyor. Böyle külle fazla oynayınca, ona tükürünce, hakaret edince, efendim külün üstüne oturunca, e, üzerinde çiğneyince e, bunlar hakaret sayılıyor cinlere ve o zaman musallat oluyor. E, bazen insanlar hani e, farkında olmadan e, üzerine oturabiliyor, e, uyuyabiliyor da. E, mesela su, musallatlı kişilerden çok duydum. Ben uyumuşum diyor, küllerin üzerinde haberim yok diyor. E, oradan kapmış musallatı. İşte e, hakaret edince böyle, külle oynayınca, tükürünce ne yapıyor? O diyor ki benim yemeğime nasıl hakaret edersin? Onu çarpıyor. Ona musallat oluyor. İşte bunun gibi <clears throat> kemik olabilir. Efendim tezek olabilir. Hayvanların affedersin tezekleri var. İşte bunlar e, cinlerin yiyecekleri. Bunlarla oynamayacağız. Sonra bir de başka sebepler var. Mesela tarla, tarlada, bağda, e, efendim bahçede, böyle kırda, e, pikniğe gittiğiniz zamanlarda e, görmüşsünüzdür mutlaka böyle yılan e, yuvaları vardır. Akrep yuvaları vardır. Efendim örümcek yuvaları, böyle küçük delikler vardır. O deliklere e, affedersiniz bevletmeyeceksiniz. Eğer bevleden olursa o deliklere, işte o zaman e, cinler musallat oluyor değerli kardeşlerim. O deliklerde cinler yaşayabiliyor. Onun için bunlara dikkat edeceğiz.
E, işte dışarıya sıcak su atmayacağız. Lavaboya sıcak su dökerken mesela Bismillah diyeceksin ya da destur diyeceksin. E, gece karanlıkta yürürken de ışıkları yakmadan yürürken Bismillah işte destur diyerek giderseniz onlara haber vermiş olursunuz. Onlar da size musallat olmaz, kaçarlar. İşte değerli kardeşlerim, böyle sebepleri var musallatların. Diğer videoda da inşallah nasıl kurtulacağız onu anlatacağız inşallah. Şimdilik Allah'a emanet olun.